Değerli dostlar merhabalar efendim. Bir önceki videomuzda sadaka-i fıtırdan bahsetmiştik. Sadaka-ı fıtır konusunu daha detaylı anlatabilmek, daha iyi anlaşılmasını temin edebilmek için ikiye bölmüş olduk. Bu videomuzda da sadaka-ı fıtırın kimlere verilir, miktarı ne kadardır, kimler alamaz, bu konularla alakalı sizlerle bilgi paylaşacağız inşallah efendim. Öncelikle malumunuz Ramazan-ı Şerif gelince veya Ramazan-ı Şerif'in içinde bu sadaka-ı fitir bir tartışma mevzusu gibi ortaya sürülür. Ya sadaka-ı fıtır ne kadar olacak, ne kadar vermem lazım, miktarı ne kadar, kaç lira tutuyor vesaire gibi böyle ileri geri bilen bilmeyen herkes konuşmaya gayret eder. Tabi bilen bilmeyen derken verecek vatandaşı bundan istisna tutuyorum. Haklı olarak ne kadar vermesi gerektiğinin hesabını yapmak istiyor. Ama bu konuda tabirimi mazur görün, hani bir replik vardı, ağzı olan konuşuyor. Yani bu konuda birazcık bir şeyler duyan, birazcık bir şeyler bildiğini zanneden herkes konuşmaya gayret ediyor. Halbuki sadakayı fıtrın miktarı her yıl değişmez. Değişiyor gibi bazı yerlere afişler, ilanlar, reklamlar asanlar insanların inancıyla, insanların aklıyla oynuyorlar desem yeridir. İfade biraz ağır olabilir ama maalesef gerçek bu. Maalesef gerçek bu. İşte iftar, bir kişilik iftar 25 lira, bir kişilik fıtra 40 lira. Yok böyle bir durum. Halbuki vatandaş ölçüyü bilse kendi fıtrasını ne kadar tuttuğunu çok rahat hesaplayabilecek. Ölçü şu değerli dostlar, hemen verelim. Bunu gerekirse not alalım. Bir yerlerde yazılı hafızamızda veya efendim zihinsel hafızamızda mutlaka dursun. Çünkü her sene oruç tuttuğumuz sürece bizlere lazım olacak. Kişinin fitresi, yani oruç tutan insanın fitresi her gün için değil, bir ay için yarım sa' eski ölçüye göre Osmanlı döneminde kullanılan İslami bir ölçüdür. Yarım sa' buğday veya un yahut bir sa' arpa, hurma veya kuru üzüm olarak verilir diye fıkıh kitaplarında geçiyor bu husus.
Nedir bu peki? Sağ nedir? Ne kadar gelir bugünkü ölçekle? Yarım sağ demek ihtiyatlı olarak, yani bir tık ileri hesapla 1750 gramdır. Bir sağda 3500 gramdır. Dolayısıyla yarım sağ un veya buğday verecek olan 1750 gram olarak bunu verir. Bir sağ olarak verecekler, yani gelir durumu daha iyi olanlar, efendim hayat şartları, hayat standartları daha yüksek olanlar, daha doğrusu evine rahat hurma alabilen, rahat üzüm alabilen kişiler bir sağ üzerinden vermesi daha faziletli, daha çok sevaba sebep olur değerli dostlar. Şimdi 1750 gram verecek olanlar efendim buğday veya unu birebir verebilirler. Fıtrayı çoğunluğun sözüne, yani İslam alimlerinin çoğunluğunun sözüne uyarak altın veya gümüş olarak vermek evladır, eftaldir. Bunları vermek güç olursa, yani altın ve gümüş bulamadım, dağ başındayım, altınım gümüşüm de yok, birisinden de ödünç de bulamıyorum. Peki ne yapmam lazım? Başka maldan veya kağıt para olarak vermeyip yarım sağ buğday veya un vermek gerekir. Yani altın ve gümüşün yerine buğday veya un olarak verilir. Peki buğday veya un da bulamadım o anda, benim verecek kadar buğday veya unum da yok. Ne olur? Bunların kıymeti kadar ekmek veya mısır da verilebilir. Yani günümüzde ekmek bulamayan herhalde yoktur. Mısır bulunamayabilir. Buğdayı buğday olarak bulamayabiliriz. Un bulabiliriz. Yani şu anda ben efendim altın ve gümüş veremiyorum ama kağıt para vermem lazım, kağıt paradan başka imkanım yok deme gibi bir lüksümüz, bir kaçamak yolumuz yok. Un veya ekmeği mutlaka bulabiliriz. Bunlardan vermek lazım. Ama günümüz şartlarında insanların büyük çoğunluğu şehirlerde yaşadığı için altın veya gümüş bulma imkanları da kolay olduğu için bu şekilde vermek daha evla olur. Peki altın veya gümüş vereceğim ama nasıl vereceğim? Fıtrası verilecek kişilerin fıtra miktarları hesaplanır.
Elinizde bulunan bir altınla fakire bunu sadaka-ı fıtır olarak verirsiniz. Ha ben altını vereceğim ama altını vermek istemiyorum. Kağıt para onun daha çok işine gelir. O zaman fakire de iyilik olsun diye şöyle bir yol izlenir değerli dostlar. Bu da gayet kolay. Altını 3 kişinin, 5 kişinin, 2 kişinin, 1 kişinin sadaka-ı fıtr olarak fakire verirsiniz. Fakirin malı olduktan sonra fakire şöyle bir teklifte bulunursunuz. Sen bunu altın olarak mı kullanacaksın yoksa para daha çok işine yarar mı? Para daha çok işime yarar. O zaman sen bunu gidip kuyumcuya satacaksın. Evet. Sen bunu alış fiyatından kuyumcu senden alacak. Yani satış fiyatından almayacak. Tamam. O zaman ben sana bir iyilik yapayım. İstersen bunu kuyumcunun satış fiyatından bana sat denir ve kağıt parayı ona verirsiniz. Altını da geri alırsınız. Böylece İslam'ın emri de sizin ibadet vazifenizde bir hakkın yerine gelmiş olur değerli dostlar. Peki sadaka-ı fıtır kimlere verilir, kimlere verilmez? Buna da bir bakalım. Usul dediğimiz, yani insanın yukarıdan aşağı bir çizgi düşünün. İnsan bunun bir noktasında. Yukarıya doğru baba, dede, dedenin dedesi gibi bir usul. Aşağıya doğru oğlu, kızı, onun çocukları, bu da usuldür. Bunlara verilmez. Furu'a verilebilir. Furu nedir? Bu kişinin bulunduğu o çizginin bir noktasından sağa ve sola doğru bir çizgi çekin. Bunlar da kimlerdir? Kardeştir, efendim dayıdır, teyzedir, amcadır, haladır vesaire, bunlara verilebilir. Şimdi bunu biraz daha açalım isterseniz. Anaya, babaya, dedeye, büyükanneye, evlada, çocuğa, toruna, hanıma, hanım da nikahlısı olduğu için bakmakla mükellef olduğundan dolayı, bir de kafire, yani Müslüman olmayana sadaka-i fıtır verilmez. Peki verilebilecek kimseler? Fakir olmak şartıyla, affedersiniz, fakir olmak şartıyla geline, kardeş, hala, amca, dayı, teyze gibi akrabaya, damada, kayınvalideye, kayınpedere, kayınbiradere ve üvey çocuğuna. Kimdir bu? Mesela evlenmiştir, dul bir hanımla evlenmiştir. Onun çocuğu vardır. Ona da verilebilir değerli dostlar.
Efendim bir de bir kişinin yanında anne babası ve akil bali olan çocuğu varsa onlardan habersiz bunların fıtrını verebilir mi? Verebilir ama bir şartla, sonradan onlara haber vermek şartıyla. Başkasının fıtrasını bu şekilde vermek uygun değildir değerli dostlar. Bu videoyu da böylece efendim sona getirmiş, bitirmiş olduk. Sizleri Allah-u Teala'ya emanet ediyorum. Hoşçakalınız efendim.